Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım, kanalımda eğitim ile ilgili son gelişmeleri ve kamu kurumlarının alım ilanlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlarım. Sizler de kamu kurumlarının alım ilanlarından ve eğitim ile ilgili son gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Evet arkadaşlarım, bildiğiniz gibi açık öğretim lise sınavları 25 Mart ile 29 Mart tarihleri arasında online olarak yapıldı. Sınav sonuçlarını haliyle merak ediyorsunuz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili çok çok sorularınız geliyor. Hocam sınavımız ne zaman açıklanacak diye çok soru geliyor. Ben de bununla ilgili sizi bilgilendirmek için bu videoyu çektim. Arkadaşlarım, öncelikle sınav sonuçları ile ilgili şu an resmi bir açıklama yok. Fakat bir önceki sınavın açıklanma süresine baktığımızda bu sınavda aşağı yukarı 10 ile 15 gün içinde açıklanmasını bekliyoruz. Yani 9 Nisan ile 15 Nisan arasında büyük ihtimalle açıklanacaktır arkadaşlar. Sınav sonuçlarınız açıklanır açıklanmaz anında sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Ayrıca kısa yoldan daha hızlı nasıl notunuza bakacaksınız, ne şekilde değerlendireceksiniz? Bununla ilgili de sizi bilgilendirmeye çalışacağım arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, dediğim gibi son gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Bu şekilde arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.